Ben bugün arkadaşlar sizle yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızda değilim. Evet. Bugün arkadaşlar bir YouTube'la ilgili size bir bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şurada Trending Now diye bir şey var. Ben bunu kendi videoma yaptım. Şöyle göstereyim. Yani arkadaşlarınızla yapabileceğiniz çok güzel bir şaka arkadaşlar. Hani benim videom işte yabancılarda trendlere falan çıktı diye bir şaka yapabilirsiniz. Cidden efsane bir şey. Ve buradan da belki izlenme alabilirsiniz. Yani izlenme alabileceğiniz bir yerlerden biri. Yani taktik diyebilirim. Tek YouTube gerekiyor yapmak için. Tek YouTube'unuz olsa yeter ve videolarınız olsa yeter. Şuradan direkt videolarım kısmına geliyorsunuz YouTube açtıktan, kitaplıktan. Sonra YouTube kısmına geliyorsunuz. Şöyle kitaplığa bastığını şurada köşede görüyorsunuz. Videolarım. Ve ondan sonra buradan herhangi bir videoyu seçiyoruz. Mesela biz neyi seçelim? Neyi seçebiliriz abi? Ben bu istediğiniz video olabilir. İsterse görüntülenme almasın, fark etmez. Şuradan o kadar da iyi bir videom. Şunu yapayım mesela. Yüklensin be. Tamam. Mesela ben bu videomu yapmak istiyorum. Evet. Şurada köşede çıkan 3 tane hani videoyu düzenlemek için gittiğimiz yere gidelim. Düzenle diyelim. Düzenle dedikten sonra arkadaşlar böyle bir kısım çıkacak. Buradan konuma basıyorsunuz. Orada izini vereceksiniz. Konum seçmek için. Buraya trending now yazıyorsunuz. Şöyle trending now dedikten sonra evet, orada aşağıda çıktı ve videoyu kaydediyorsunuz. Ve videoya bir bakmışsınız ki durun bir yenileyim. Şurayı bir yenileyim hemen. Açayım videomuzu ve göstereyim. Evet, şuradan açıyorum videomuzu. Evet, gördüğünüz gibi Trending Now çıktı. Videolarınızı hani buralara koyabilirsiniz. Buradan da izlenme alacaksınızdır. Ve efsane şaka yapabilirsiniz arkadaşlarınıza. Hani benim videom yalan yabancılarda işte trendlere falan çıktı diye. Burada 19.000 falan görüntülenme. Yani bir görüntülenme olsa bile oluyor. Hatta şuradan bulayım. Bak 27 görüntülenme var mesela. 230 var. 500, 200. Görüyorsunuz. Burası herhalde iyice iniyor aşağılara. 3000 var. 20 var. Gördüğünüz gibi. Bu baya bir kısa olacak bu videoyu. Hızlıca editleyip arkadaşlar. Pazar günü veya pazartesi günü, yani iki video olarak, bu da ek video olarak göreceksiniz. Yani kısa bir video zaten. Görüşmek üzere. Yani siz de böyle efsane şakalar yapabilirsiniz. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bay bay.